Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, Merkür Retrosu tekrardan karşımızda. Ee, tekrar Merkür Retrosu başlıyor arkadaşlar. Ee, on üç Aralık'ta e, artık iyice yavaşladı e, ve on beş Aralık'ta tamamen retroya başlayacak ve ilk önce Oğlak Burcu'nda olacak Merkür ve Yay Burcu'na doğru geri gidecek. yirmi üç Aralık'ta Yay Burcu'nda olacak ve e, yaklaşık dört Aralık'a kadar da e, retrosunu yapacak ve S pozisyonuna geçip dört Aralık'ta da bizim yakamızı bırakacak arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? İlk önce Merkür'ün retrosu Oğlak Burcu'nda başladığı için daha ilk önce hedeflerimiz, amaçlarımız, kariyer hayatımızla ilgili anlaşmalar, yazışmaların geri geleceğini, feshedileceğini, belki vazgeçeceğimizi söyleyebileceğimiz bir dönem yaşayacağız. yirmi üç Aralık'tan sonra Yay burcuna geçtiğinde ise artık büyümek, gelişmek, üniversitelerle ilgili, yabancı diller, yabancı kültürler, uzaklara gitmekle ilgili planlarımız, fikirlerimiz, düşüncelerimiz, anlaşmalarımız, imzalarımızın hepsinden belki vazgeçeceğimiz bir dönem olarak yaşayacağız. Merkür Retrosu arkadaşlar, işte elektronik aletler denir, onlar denir, bunlar denir. Evet, elektronik aletlerimizi bozar. Ee, ama e, mesela şöyle e, yeni alet almak için, e, elektronik alet almak için Merkür Retrosu uygun değildir. Ama daha önceden planladığınız, e, baktınız, karar verdiniz e, ve bugün almak durumundasınız, alabilirsiniz. Ama bugün karar ver, retroda karar verdiyseniz bunu almanız uygun değil ama daha önceden planını yaptığınız bir aleti almak uygundur arkadaşlar. Ee, yine e, anlaşmalar, imzalarla ilgili olduğu için, konuşmalarla ilgili olduğu için de Merkür Retrosu bize e, anlaşmaları feshetmekle ilgili, vazgeçmekle ilgilidir. Ama daha önceden planlanmış bir anlaşmanın için imza atmak, konuşma yapmak e, yine uygundur. E, eski e, yarım kalmış işlerinizi, özellikle yazmak, konuşmakla ilgili e, yarım kalmış işlerinizi de tamamlayabileceğiniz bir dönemdir aslında. Yani Merkür Retrosu tamamen öldük bittik değildir. Yarım kalan her şeyi de tamamlayabileceğiniz iyi bir dönemdir. Çünkü eski döneme göre günlük yaşamınızda tamamlayamadığınız işleri iki kat hızıyla daha hızlı tamamlayabileceğiniz bir dönem yaşatır Merkür Retrosu bize. Oğlak'tan Yay'a geri dönmesi hedef planlarımızda birazcık vazgeçmeler, Yay'a döndüğünde de işte yabancı diller, uzak ülkeler, gezmek, seyahat etmekle ilgili durumlarda da bazı iptallere sebep olacaktır. Buna dikkat etmeniz uygun olur. Bakalım hangi alanlarda sizlerin burçlarına denk geliyor bu, bir de ona bakalım.
Yükselen koçlar için arkadaşlar Merkür şu an kariyer evinizde. Kariyer evinizden dokuzuncu evinize geri dönüş yapacak. Bu da sizin için kariyer hayatınızla ilgili bazı planlarınız varsa bunlarla ilgili iptaller, hatta işte yine ilk önceden bir seyahat, uzak ülkelere seyahate çıkmak istiyordunuz. Tekrar bu planların geri gelmesiyle ilgili gündemler verebilir. Yine yabancı dil öğrenmekle ilgili tekrar aklınıza bu fikirlerin gelmesiyle ilgili gündem verebilir. Yani kariyerden vazgeçip daha çok yabancı diller, kültürler, uluslararası ilişkilerle ilgili gündemlere dönmekle ilgili gündem verebilir size. Yükselen boğalar için ise uzak ülkelerle ilgili kariyer planlarınız vardı. Bunlardan vazgeçmekle ilgili yine odağınızı daha çok ortaklı gelirler alanına, eş gelirler, miras gündemleri alanına e, geri dönmenizle ilgili bir e, durum yaşatabilir size. Yine imza atmakla ilgili tekrar e, sekizinci ev konularının, yani ortaklı gelirler, miras gündemleri, eş gelirleri e, gibi gündemlerin e, tekrar ortaya çıkmasını sağlayacaktır bu dönem size Merkür Retrosu yılbaşına kadar. Yine yükselen ikizler için ise ortaklı gelirler evinde şu an retroya başlıyor. Miras gündemleri, eş gelirleri ön planda sizin için, bunlarla ilgili anlaşmalar yapmak ön planda. Ancak sizin yedinci evinize tekrar geri dönmesiyle birlikte evlilik ve ortaklıkla ilgili gündemlerinizi tekrar gözden geçirmenize sebep olacaktır. Tekrar bu gündemler ortaya çıkacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Yükselen yengeçler için ise evlilik ve ortaklıkla ilgili anlaşmalar, yazışmalar veya konuşmalar söz konusu bu dönemde. Tekrar sizin altıncı evinize geri dönmesiyle birlikte Merkür'ün sizin daha çok ön plana çıkacak günlük yaşamınızdaki büyümek ve gelişmekle ilgili hedefleriniz tekrar ortaya çıkacaktır. Bunların ön plana çıktığı bir dönem yaşayacaksınız bu yaklaşık üç dört haftalık süreçte. Yükselen aslanlar için ise şu anda günlük yaşamlarınızda imza atmak, yazışmak, konuşmak çok önemli bir pozisyonda. Ancak bu Merkür'ün retrosu ile birlikte bunlardan biraz vazgeçip odak noktanızı daha çok çocuklarınız, aşk hayatınız, borsalarla ilgili gündemlere doğru tekrar çekeceğinizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Yükselen başaklar için ise gündemde daha çok şu anda beşinci ev konuları var. Aşkla ilgili konular, evli, aşkla ilgili, borsalarla ilgili, çocuklarınızla ilgili konular ön planda.
Retroya başladıktan sonra daha çok yaya geçtiğinde sizin ön plana çıkacak aile meseleleriniz daha ön plana çıkacaktır. Evde yazışmalar, konuşmalar, ev almak, bir seyahatle ilgili gündem tekrar ortaya çıkabilecektir. Evinizi taşımakla ilgili gündemler tekrar ortaya çıkabilecektir arkadaşlar. Yükselen teraziler için ise şu anda Merkür dördüncü evinizde. E, aile meseleleri çok ön planda, evde yazışmalar, konuşmalar, anlaşmaların yapıldığı bir dönemden geçiyorsunuz. E, retroya başlayıp yaya döndüğünde ise ön plana sizin için daha çok yakın çevre, akrabalar, kuzenlerle ilgili anlaşmalar, yazışmalar, konuşmalar, kardeşlerinizin e, yazışmaları, anlaşmaları gibi gündemler daha çok ortaya çıkacaktır. Yükselen akrepler için ise arkadaşlar onların şu an Merkür üçüncü evinde kardeşlerle ilgili yazışmalar, konuşmalar, anlaşmalar, eğitimlerle ilgili e, gündemler çok ön plandadır. Bunun e, retroya başladıktan sonra ve Merkür yaya geçtikten sonra tekrardan sizin için ön planda olacak gündem daha çok maddi konularınız olacaktır. Maddiyatla ilgili gündemler daha çok ön plana çıkacaktır arkadaşlar. Yükselen yaylar için ise şu anda Merkür para evinizde olduğu için maddi konularla ilgili gündemler çok ön planda ama Merkür tekrar yaya döndüğünde kendi istekleriniz, kendi yazışmalarınız, konuşmalarınız, kendinizi ifade etmekle ilgili büyük konuşmalarla ilgili gündemler tekrar ortaya çıkacaktır. Belki de eski gündemleriniz, eski konuşmalarınız tekrar gündeme gelecektir. Ee, yükselen oğlaklar için ise Merkür birinci evinizde şu anda siz kariyer konuşuyorsunuz. E, kariyerle ilgili gündemleriniz çok fazla ön planda. Ancak Merkür tekrar retroya girip yaya döndüğünde sizin on ikinci ev konularınız, yani ruhsal konular, e, teslim olmak, Yaradan'la ilahi iletişim, Allah'a inancınız, Yaradan'a inancınız çok daha fazla ön plana çıkacaktır diyebiliriz. Yükselen kovalar için ise arkadaşlar Merkür şu anda on ikinci evinizde ruhsal konuda e, kariyerinizle ilgili belki bazı gündemlerden geçiyorsunuz. İş disiplininizi sağlamakla ilgili gündemlerden geçiyorsunuz. Merkür tekrar on birinci evinize yaya girdiğinde sizin daha çok arkadaşlar sosyal çevrede konuşmak, sosyal medyada konuşmak, özgürlükle ilgili konuşmalar yapmak ya da sosyal medya anlaşmaları ile ilgili, özgürlük anlaşmaları ile ilgili gündemler tekrar ortaya çıkacaktır. Ve son olarak yükselen balıklar için ise şu anda on birinci evinizde sosyal işlerle ilgili gündemleriniz çok ön planda. Yayıncılık yapmak, bundan kariyer elde etmekle ilgili gündemleriniz çok fazla ön planda. Merkür yaya geri döndüğünde bu alanda belki de kariyer yapmakla ilgili gündemler daha çok ön plana çıkacaktır. Siz kariyer hayatınızı da büyümekle ilgili, gelişmekle ilgili yepyeni gündemler ortaya çıkaracaksınızdır arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım Merkür Retrosu'nu verimli kullanırsınız. Sizin hayrınıza dokunur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.